Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili yay burçları. Evet, yay burçlarının Eylül ayına bakacağız. Bakalım yayların hayatında neler var, neler yok. Yalnız şunu göstermek istiyorum. Yani uzak yollarla ilgili böyle ciddi böyle görüşmeler, kavuşmalar, ne bileyim barışmalar, anlaşmalar. Yani böyle sarılan, tokalaşan bir sürü insanlar var arkadaşlar. Yani bir gitgelleriniz mi olacak, uzak yollarla ilgili çözeceğiniz bir şeyler mi olacak bilmiyorum ama uzak yollarla ilgili gündeminiz baya baya bir yoğun. Evet, şöyle gösterelim. Çok enteresan şeyler var yalnız. Evet sevgili yaylar. Yalnız yaylar. Ya böyle kafanızın içi böyle karınca duası gibi. <laughs> O kadar birbirinin içine geçmiş ki her şey böyle bir Arap saçı. Yani çok fazla şeyi birden düşünüyorsunuz. Çok fazla şey var kafanızda. Hangisini yapsam, hangisini çözsem? Sanki hep böyle bir arada kalmıştık. Sanki hep böyle bir ne yapacağını bilememezlik durumu var arkadaşlar. Bakın, yakın çevreniz ya da aileniz, birilerinin size sanki böyle şunu şöyle yap, bunu böyle yap, şu şöyle olsun, bu böyle olsun gibi bir takım böyle bir şeyleri var. Hmm, söylemleri var. Yani konu ne göremiyorum, bilemiyorum ama bu yakın çevreniz, belki de ailenizden olan kişilerin bu işte nasıl derler, emrivaki mi diyeyim, tenkitli mi diyeyim? Yani bu şeyleri, konuşmaları baya baya bir canınızı sıkıyor ya. Ama bakın siz bu tavsiyelere, bu konuşmalara adeta böyle dolu dolu bir ağızla, sinirle, bağırarak bir tepki, bir karşılık veriyorsunuz arkadaşlar. Gerçi sonra tatlıya bağlanıyor ama yani bir orta yol bulunacak evet ama bugünlerde ne bileyim bu ne sinir sevgili yaylar, niye böyle çıkmış anlamadım ama böyle görünüyor. Yani biraz sakin olun arkadaşlar. Bakın size değer veren insanlar size bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar aslında sadece. Ama sizde sanki benim bir bildiğim var ki böyle yapıyorum, niye anlamıyor beni kimse diye düşünüp böyle bir parlama, bir patlama söz konusu. Yani kafanız Sizin bayağı bir karışık. Aslında çözemediğiniz bir konu var kafanızda. Bir şeylere yön vermekte zorlanıyorsunuz ama kimseyi de dinlemek istemiyorsun sevgili yay. Hayatına istediğin gibi yön veremiyorsun. Yani ama sağlam bir patlama yaşayacaksın gibi gözüküyor. Evet, bir patlama yaşayıp sakinleşip ondan sonra hayatına yön vereceksin. Ama çok aşırı derecede sıkılmış, aşırı derecede bunalmış görünüyorsun. Hatta böyle depresyonda gibisin. Da, atma, aslında depresyonda değilsin sevgili yay. Ne var biliyor musun? Yapmak istediklerin ya engellere takılmış, ya gecikmiş, ya senin istediğin gibi olmamış. Kafandakilerle şu an yaşadıkların pek birbirini tutmamış. O yüzden odaklanamıyorsun. Ama bir şeyleri erteleme. Yap gitsin sevgili yay. Yani zaten adım adım kendini geliştirdiğin bir dönemdesin. Son bir yıldır özellikle bazı konularda kendini bayağı bir geliştirmişsin. Bir şeyler inşa etmeye çalışıyorsun. Gelecek planların var ama seni yoran bazı durumlar ve bazı insanlar var. Sana vakit kaybettirdiklerini hissettiriyor olabilirsin bu insanların. Sanki işte senin ilerlemene engel oluyorlarmış gibi. Ne bileyim. Yani senin ilerlemen gereken şeyler haricinde başka şeylerle uğraştırıyorlar sanki seni. Bu da seni nasıl diyeyim böyle çileden çıkartıyor adeta sevgili ya. Ya öyle bir şey ki böyle ya ağzın dolu dolu böyle bir konuşacaksın ya ama patlama derecesinde konuşacaksın. Yani bu aralar yaylar çok şanslıdır biliyorsunuz. Yani Jüpiter'in <laughs> şeyleri onlar, şanslı çocukları. Ama bu yıl biraz şansınız düşmüş gibi hissediyorsunuz ve sabrınızı fena taşırmışlar ya. Yani bayağı bir patlama noktasındasınız sevgili yaylar. Yaylar hiç mutlu hissetmiyor kendisini ya. Aa, bakın bazı yay burçlarının eğer hayatınıza böyle geçmişten tekrar böyle bir geri döneyim, işte kaldığımız yerden devam edelim gibi dönmek isteyen birileri varsa ki bazılarının var gibi görünüyor. Bu insanlar zaten değerinizi zamanında hiç de bilmemiş. Yine de bilmeyecek arkadaşlar. Yani yine bilmeyecek zaten. O yüzden boş verin gitsin. İlişkilerinizi işte ne bileyim ilişkileri, ciddi kararları, fırsatları, yardımları, Ne bileyim, bunları düşünün. Yani şeyi değil, bu geçmişten gelenleri değil. Şu ara gerçekten bakın bir sürü yardımlar, fırsatlar, size destek olan insanlar var etrafınızda. Yani siz hedef odaklı olun ya. Yani siz hedef odaklı olun sevgili yaylar. Çünkü bakın gerçekten sonunda başarı var. Size nasıl diyeyim? Ya yolunuza bakın sevgili yaylar gerçekten. Hatta şöyle söyleyeceğim, bakın bu ilk yarı olarak düşünürsek 15 gün şöyle düşünürsek. Yani bu Eylül'ün ilk 15-16 günü aslında çok şanslısınız. Aslında fırsatlar geliyor size. Odaklanın. Boş verin insanlara. Yani konuştuğunuz kelimeleri de seçerek konuşun. Özellikle de çalışan bir yaysanız, iş yaptığınız insanlarla kullandığınız kelimelere falan çok dikkat edin arkadaşlar. Zaten bu dönem böyle bir şeylere, birilerine patlama noktasındasınız. Yani ya öyle bir şey ki bu dönem böyle pire için yorgan yakabilirsiniz yani. Oo, bunlar neymiş? Hadi biraz daha açılsana. Şöyle vallahi zorladık zorladık bu kadar açıldı. Bakın, ay dur şöyle göstereyim. Şu geleni de görüyor musunuz? Bakın uzaktan gelene. Evet. Sevgili yaylar. <laughs> Ya bıkkınlığınız var ya her yere yansımış yani. Hayatınızda artık böyle bir sorunu olan <laughs> insan istemiyorsunuz. Yani hayatınızda hatta bakın bu ayın sonlarında diyeyim ben size. Yeni birisi gelebilir bakın. Bu yeni birisi, şu yeni birisi. Bu yeni gelen kişiyle ilgili de bir soru işareti olacak kafanızda. Ama ya bu yeni biri aslında iyi gibi. Yani bu geçmişten geleceğe oranla çok daha iyi bir kere onu söyleyeyim. Ama ne dedik? Geçmişten geleni geldiği yere geri yollayın. Sizi zaten sadece çok yoracak bu. Zaten yorgunsunuz. Böyle bütün yaylarda şey var zaten yani hep böyle bir uzakları gözlemek yani bir yalnız kalmak, bir kafa dinlemek, bir uzaklaşmak. Yani böyle şu dönem sanki böyle alıp başımı da gideyim istiyor sanki yaylar. Hele ilk haftası bakın ayın bir şans, bir fırsat geçecek zaten elinize. Ama konu ne olursa olsun Yani evet şanslarınız, fırsatlarınız var ama ardını, arkasını çok iyi araştırmadan herkesle de ne bileyim inanmayın. Yani ne bileyim herkese bir ilişki başlatmayın ya da bir iş başlatmayın. Çünkü e, biraz göründüğü gibi olmayabilir yani. Biraz ne bileyim kandırılma etkileri de söz konusu gibi burada. O yüzden konu ne olursa olsun arkadaşlar ardını arkasını iyice araştırın. Hemen inanmayın. Bakın özellikle de hele ki bakın bu araba mı ev mi diye bakıyorum. Sanki bir ev ya da arsa satışı alışı gibi bir durum söz konusu burada ama ya bakın bu tarz alım satım hele ki yani maddiyat içeren konularda aman diyorum gözünüz açık olsun arkadaşlar. Yani hemen inanmayın. Biliyorsunuz evini, barkını, arabasını satarken dolandırılan dünya kadar insan var. Geçen gün bana biri yazmıştı hatta yorumlarda arabamı sattım dolandırıldım diye. Ya bu, böyle şeyleri de yapanlara Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ama gerçekten var yani böyle etkiler. Aman gözünüz açık olsun sevgili yaylar. Eğer sizin de böyle bir alım satım konunuz varsa, maddiyat içeren konularınız varsa çok iyi araştırın. Kendi işinizi kendiniz yürütün. Benden size söylemesi. Arkadaşlar bir hare içerisinde bir 13 rakamı var. 13 birçok ülkede uğursuz diye geçer biliyorsunuz değil mi? Ama benim en sevdiğim rakamlardan biridir ve bence çok da uğurlu bir rakamdır. Ben 13 rakamını çok severim. Sizin de hayatınızda bakın bir harenin etrafında bu 13, pardon üstünde hare var diyecektim. Üstünde bir hare var bu 13 rakamının. Ayın 13'ü sizin için bence çok uğurlu bir gün olacak arkadaşlar. İnşallah da beklediğiniz bir şeyler varsa yani böyle sanki kenarlarında yıldızlar var 13 rakamının. Yani göstereyim diyeceğim ama göremezsiniz ki mini minnacık bir şey. Yani şunun içinde arkadaşlar görmeniz mümkün değil. Evet arkadaşlar size bu Eylül'ün 13'ü gerçekten bence çok güzel bir gün olacak. Bir bakın bakalım ne olacak Eylül'ün 13'ünde. Yalnız evet çok güzel arkadaşlar. Bakın bu ayın sonunda artık böyle uzun zamandır sizi yoran, sizi sıkan bir kişiyi ya da bir konuyu bitiriyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz. Ondan sonra da zaten daha bir kendinize geleceksiniz. Benden size söylemesi.
Yani belki de bu patlamayı da bu yüzden yaşayacaksınız. Bilemiyorum. Belki bu kişinin sizde yarattığı bir sorun, bir yorgunluk var ya da bu kişi bir konu yaratıyor, bir olay yaratıyor ve bunu tamamlayacaksınız. Yani orada bir artık dediğim gibi bir şeyleri kestirip atma, bitirme enerjisi hakim gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet sevgili yayların Eylül ayı da şimdilik bu kadardı. Eylül ayında başka bakımlar da yapmayı düşünüyorum. Fırsat bulursam da yapacağım arkadaşlar. Yapamasam da Eylül ayını şimdilik anlattık. Evet, inşallah rehber niteliğinde güzel bir bakım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.